Evet, e, soru bir nokta yirmi dördün çözümüne beraber bakalım. Şekli görülen sistemde pompaların verimi sıfır nokta seksendir. Şimdi şekildeki sistemde görüldüğü gibi B ve A haznelerinden akımla ne yapılıyor? C'ye enerji seviyesi iki yüz yetmiş olan bu hazneye sular getirilmiş. Haznelerde su seviyesinin değişmediği kabul ediliyor. Hidrolik açıdan, e, projelendirme yaparken enerji seviyelerini, enerji çizgilerini buraya kadarki olan kısmı da çizelim beraber. Bakın A'dan B'ye birleşirken yersel yük kaybı ihmal mi? İhmal. Onun için enerji çizgimiz direkt ne oluyor arkadaşlar? Şöyle değişiyor. Tabii tam düzgün. Evet. Ee, A'dan C'ye giden enerji seviyesi nasıl olacak? Burada bir pompa var ama herhangi bir L boru boyu vermediğim zaman bu zaten hemen haznenin çıkışındadır. Sadece göstermek için şöyle gösteriyorum ancak herhangi bir işlem yapmayacağız. Yani pompanın girişinde enerji seviyesini iki yüz metre olarak kabul edeceğiz. Bu pompadan enerji seviyesini C'ye götürebilmek için C'nin daha üstüne çıkarmak gerekir. Hesabı yapmadım, sadece görsel olarak çakışmasın diye şöyle göstereyim. Bu da yukarıdan bağlamış oldu olayım. Şimdi arkadaşlar buradaki H K'ları da devam edelim. Daha sonra hepsini bir halledeyim. Ee, bir seferde H K'larını ondan sonra gösteririm. C'de bu şekilde birleşmiş olan su D noktasına gönderiliyor. Burada da bir pompa var. Bakın şöyle yine gösterdim. Pompayla ne yapıyoruz? D noktasına ulaştık. D'den de artık E noktasına yine cazibeli bir şekilde pompa olmadan gidiyoruz. Borularda oluşan H K'larımızı gelin beraber gösterelim arkadaşlar. Bir borusu için bakın şuradaki enerji seviyesinden şuraya kadarki azalan kısım H K bir. Bir borusundaki sürekli yük kaybı. Yine e, iki borusu için H K iki değerim şu seviye ile bu seviye arasındaki şurası H K iki değerim. Ben şu anda aslında bakın e, evet devam edelim. Bu gösterimin tabii ki tam sonucu göstermiyor. Onu da söyleyeyim. Şurada pompadan sonuca geldiğimiz için şurayı bilmiyoruz. E, onun için böyle hemen geometri yazmaya e, kalkmıyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim. üç borusundaki olan yük kayıp miktarım şurasıyla şuradaki su seviye arasındaki fark H K üç. E, bu da dört borusundaki yük kaybı miktarım H K dört. Sonra okumaya devam edelim. Bir borusundaki, evet, tüm borularda verim, tüm pompalarda verimler sıfır nokta seksen, yani eta değerimiz sıfır nokta sekiz. Sonra bir borusundaki debi değeri seksen litre bölü saniye. Bakın bir borusunun çapı var. Zaten hızına geçiş yapabiliyorum. Hızı var, boru boyu var, F değeri varsa o zaman ben burada zaten H K biri belirleyebilirim demektir. Buna kendinizi alıştıracaksınız. O arada bana zaten çıkış noktamı vermiş. Birin debisini elde edebiliyorum aynı zamanda.
Sonra iki pompasının da gücü üç yüz buhar beygiridir. E ben buradan da H pompaya geçiş yapabilirim. H pompada da şu aradaki olan kod farkından çıkartarak aradaki olan H K biri elde edebilirim. Ve bu sebeple de geometriyi kolaylıkla yazabiliyorum. Borulardaki debi ve hızları D haznesinin su kotunu, D haznesinin su kotunu, bir pompasının gücünü, bir pompasının gücünü, evet, pompa ikiyi vermişti. Ha, pardon, özür dilerim. Az önce ben yanlış bir şeyler söyledim. Çözüm yaparken düzelteceğiz arkadaşlar. Pompa ikiyi bana ne yapmış? İki pompasının gücü üç yüz buhar beygiri burada vermiş. Buradaki H P'yi bulacağım. Sonra D haznesinin su kotunu, bir pompasının gücünü bulun. N biri belirleyelim. dört borusunun sürtünme katsayısını yani F değerini belirleyin. Sistemin enerji çizgisini, F değeri bakın şurada da zaten sormuş. F dört bilinmiyor. Enerji çizgisini çizelim. Zaten çizdik. Enerji çizgisini çizmiştik. Çözümüne başlayalım beraber. Bakalım nasıl gidiyoruz. Verilen şeylerden hareket ederseniz sorunun böyle ip gibi geldiğini göreceksiniz. Bana neyi vermişti? Debi değerini vermişti. seksen litre bölü saniye. O halde gelelim. Q bir seksen litre bölü saniye, yani sıfır nokta sıfır seksen metreküp bölü saniye. O da V bir çarpı Pi çarpı D bir neredeydi D bir ya da A C borusu sıfır nokta yirmi metre. sıfır nokta yirminin karesi bölü dört. Buradan V bir değerini elde ettik. iki nokta beş yüz kırk altı. iki nokta beş yüz kırk altı metre bölü saniye yaptık. Şimdi tekrarlıyorum bakın. Bir yerde H K'yı belirleyebilmek için hız, çap ve boru boyları lazım. Bir de F katsayısı. Bunlar varsa H K biri belirleyebiliyoruz. Bakın hemen şurada H K biri yazayım. F bölü D. Bir daha tekrar formülü yazmıyorum. F değerim sıfır nokta sıfır yirmi beş. Bir borusundaki şu H K biri buluyorum. sıfır nokta sıfır yirmi beş bölü D bir borusu sıfır yirmi. sıfır nokta yirmi çarpı V bir iki nokta beş yüz kırk altının karesi bölü on dokuz nokta altmış iki çarpı L bir boru boyum beş yüz metre. Buradan H K biri elde ediyoruz. yirmi nokta altmış altı metre yapıyor. Şimdi şekle bir geri dönelim bakın. H K biri buldum. Yani ne işime yarar bu H K biri bulmak? Ben buradaki bir borusundaki olan debi değerini biliyorum. Pompanın aslında gücünü yazmam için ne lazımdı bana? Gamma. Gamma'yı da bir yazacağım. M K S sistemine göre yazarken H P değeri çarpı Q yetmiş beş buhar beygiri vermişti sanırım. yetmiş beş çarpı eta bana neyi verecekti? Buhar beygiri cinsinden gücü verecek idi.
Şimdi bakalım bakın şekle. H K bir nereyi gösteriyordu? H K bir şu arayı gösteriyordu. Şu arayı H K bir gösterdi. Yani yirmi nokta yirmi nokta altmış altı metre. E aradaki su seviyesi arasındaki fark şu arayı göstermez mi arkadaşlar? Yani iki yüz yetmiş ve iki yüz arasındaki fark da geometrik olarak yükseklik farkını gösterir. O halde bu iki değeri toplarsanız benim H P değerini, yani bu pompayla basmak isteyeceğim yüksekliği vermiş olur. O zaman H P biri yazalım. H P bir, birinci pompayla basma yüksekliğim ne olacak? iki yüz yetmiş eksi iki yüz. Orası neresi arkadaşlar? Şurası iki yüz yetmiş eksi iki yüz artı yirmi nokta altmış altı olacak. Evet, artı yirmi nokta altmış altı. Buradan işlem yaparsanız doksan nokta altmış altı metre olarak H P biri biliyorum. O zaman H P biri biliyorum. Q değerini vermiş. O halde verim değeri de sıfır nokta seksen miydi? Evet, sıfır nokta seksendi. O halde N biri elde edebilirim. N bir yani birinci pompanın gücü. bir çarpı benim için verilmiş olduğun elde ettiğim H P değerim doksan nokta altmış altı çarpı Q'yu litre bölü saniye olarak yazacağım. Kaçmış? seksendi. seksen litre bölü saniye bölü yetmiş beş çarpı sıfır nokta seksende verim değerim. Böylece bana buhar beygiri cinsinden yüz yirmi nokta dokuz buhar beygiri olarak birinci pompamın gücünü belirlemiş oluyorum. Şimdi birinci pompanın gücü de tamam. H K iki için ne yapabilirim? Benim bakın şuradaki geometriyi şöyle bir temizlersem bakın bana çok rahat bir şey verdiğini fark edeceksiniz. Su seviyeleri arasındaki fark zaten bana verilmiş. Yani H K iki değerim aslında bana verilmiş. H K iki değerim otuz metre. Bakın üç yüzden iki yüz yetmişe gitmiş. O halde H K iki değerim üç yüz eksi iki yüz yetmiş. Yani geometriden faydalanacağız demiştim. Peki bu otuz metre neye eşitti? F bölü D V kare bölü iki G değerine eşitti. Ben buradan hıza geçiş yapıp debi değerini bulabilirim. Debi değerini bulursam eğer Q bir artı Q ikiden toplam gelen debiyi belirleyeceğim. Bu toplam debi zaten Q üçe eşit olacak ve buradan diğer tarafa geçişi sağlamış olacağım. O zaman ben, e, yazalım. F değerini ikinci boru için sıfır nokta sıfır yirmi beş ve sıfır nokta on beş. sıfır nokta sıfır yirmi beş bölü sıfır nokta on beş çarpı V ikinin karesi bölü on dokuz nokta altmış iki çarpı L iki değerim üç yüz metre.
üç yüz metre. Buradan V iki elde edersem iki borusundaki hız üç nokta dört yüz otuz bir. üç nokta dört yüz otuz bir metre bölü saniye yaptı. Hız değerinden hemen debiye geçiş yapacağım. Çünkü çap da var elimde. üç nokta dört yüz otuz bir çarpı pi çarpı d kare değerim sıfır nokta on beşin karesi bölü dört. Şuradaki kullandığım değerdi zaten. Buradan Q iki değerimiz altmış nokta altmış üç litre bölü saniye. altmış nokta altmış üç litre bölü saniye. Bunun sonucu metreküp bölü saniye çıkardı. Dönüştürdük. Ben uğraşmadım bir daha dönüşümle. Yani şu değer çarpı bin yaptı size litre bölü saniye olarak değeri. İşlemleri yaparak da kontrol edebilirsiniz. Şimdi geldik. Üçüncü olan Q üç debisi Q bir artı Q ikinin toplamıydı. Q üç eşittir Q bir artı Q iki idi. O halde bu değerde kaç çıkar? yüz kırk nokta altmış üç litre bölü saniye. E şimdi üçüncü borunun çapını biliyor muyum? Bakın üçüncü borunun çapını biliyorum. Elimde debi var, çap varsa hız değerine geçiş yapabilirim. Buradan hız değerini hesaplayacaksınız. Ben uzun bir şekilde yazmıyorum. bir nokta doksan dokuz metre bölü saniye olarak hız değerini elde ettik. Hız elde edilmiş, çap değeri var. L boru boyunu da biliyor muyum? L boru boyunu da biliyorum. beş yüz metre. O zaman ben H K üçü de yazabilirim. O halde H K üçü yazalım. F değerim sıfır nokta sıfır yirmi beş öyle miydi? Evet, sıfır nokta sıfır yirmi beş bölü D değerim o boru için sıfır nokta üç çarpı V kare bir nokta doksan dokuzun karesi bölü on dokuz nokta altmış iki çarpı L boru boyum beş yüz metre. Buradan hesaplarsanız sekiz nokta kırk bir metre olarak H K üçü biliyoruz. Şimdi H K üçü belirledik arkadaşlar. Bulduğumuz yer sekiz nokta kırk bir. sekiz nokta kırk bire şu aradaki olan seviyeyi eğer ekleyebilseydim H P değerini biliyordum. Bana zaten pompanın gücünü vermiş. O zaman ben buradan H P'yi bulursam şu aradaki olan farkı bulurum. Oradan da şuradaki olan kotu elde edebilirim. O halde gelin ne yapalım? Öncelikle N iki değeri ki üç yüz buhar beygiri demişti. Buhar beygiri dediğine göre bir çarpı, evet, debi değerimiz yüz kırk kaçtı? yüz kırk nokta altmış üç. Bu borudan geçen debiye dikkat ediyorsunuz. Yani şuradan toplam debi geçiyor. Onun için toplam debiyi yazdım. Buna dikkat edelim. yüz kırk nokta altmış üç çarpı H P iki boru ikisi diyeyim. İkinci olan, e, pompa için. Bölü buhar beygiri dediğine göre yetmiş beş çarpı sıfır nokta seksen bütün pompalardaki verim değeriydi. Buradan H P ikiyi çekerseniz yüz yirmi sekiz metre olarak bulduk.
Şimdi bakın şekilde ne demek istiyorum? yüz yirmi sekiz metre diyelim şurasıyla burası arasındaki fark. O zaman ben bu yüz yirmi sekizden H K üçü çıkartırsam buradaki olan farkı verir. Oradan da en üst seviye olan kottaki olan E D seviyesini elde edebilirim. Ya da enerji D için, enerji D için, enerji D, şuraya E D diyeyim ben. Enerji D seviyesi. Direkt ne yapabiliriz E D'yi yazarken? iki yüz yetmişe H P'yi ekleyeceğim. H K üçü çıkartacağım. Böylece bunu da bulmuş olurum. O halde E D üçü E D'yi direkt şöyle yazabilirim. iki yüz yetmişe H P'yi ekledim. yüz yirmi sekiz. Ne yaptım arkadaşlar? Şuna H P ekledim. Şurası. H K üçü çıkartırsam E D'ye gideceğim. Eksi H K üç. Evet. Eksi sekiz nokta kırk bir. Buradan işlemi yaparsanız üç yüz seksen dokuz nokta altmış metre yapar D'deki enerji seviyesi ya da D'deki olan haznedeki su seviyesini de belirlemiş oldum. Dolayısıyla haznedeki su kotunu da belirlemiş olduk. Şimdi son olarak şöyle bir düşünürsek aslında üç ve dört boruları şuradan geçen debi aynı zamanda buna eşittir. Buradan dördün olan e, debisini de biliyorum. dördün debisini biliyorum ve çapını bildiğime göre hızına geçiş yapabilirim. Onu da yapalım. E, tabii benim, <laughs> benim yerim azalmış. Şurada anlatalım. Q dört o da eşittir yüz kırk nokta altmış üç. Dediğim gibi haznelerde seviyenin değişmediği kabulüyle yapılıyor. Çap değeri zaten yukarıda vardı dört borusunda yirmi beş santim sıfır nokta yirmi beş metre. Oradan çekerseniz V dördü iki nokta sekiz yüz altmış beş metre bölü saniye olarak elde edersiniz. <clears throat> Evet, o halde ben hızı biliyorum. Çapı, hızı biliyorum. Şey pardon, çap var. Hız değerini elde ettim. L boru boyu var. Sadece F değeri yok. H K dördü nereden yazabilirim o zaman? Şu su seviyesinden şuradaki üç yüz yirmi beşi çıkartırsam H K dört olur. Buradan da eşitlersem direkt F'i çekmiş olurum. Bakın H K dördü bir sefer geometriden yazalım. H K dört nedir bu da? Az önce hesapladığım şu üç yüz seksen dokuz nokta altmıştan neyi çıkartacaksınız? üç yüz yirmi beş metreyi çıkartacağım. üç yüz yirmi beş metreyi çıkartacağım. Bu değer eşittir F bölü D ki bana sorulan F dört. Dolayısıyla F dört bölü L boru F bölü dört bölü D sıfır nokta yirmi beş.
L'si de bin metreymiş. sıfır nokta yirmi beş çarpı V iki nokta sekiz yüz altmış beşin karesi bölü on dokuz nokta altmış iki çarpı boru boyum bin metreydi. İşte buradan da F'i direkt çekebilirsiniz. Çekerseniz F dört değeri sıfır nokta sıfır üç yüz seksen altı olarak elde ediliyor. Dördüncü borudaki sürtünme katsayısı değerim. Ee, böylece sorumuzu tamamlamış oluyoruz. Allah hayırlara vesile etsin inşallah.